Kabus görmenizi sağlayacak böcekten büyük bir ayağa. Dünyanın Enleri kanalına hoş geldiniz. Bugün kameralara yakalanan en gizemli 5 yaratığı göreceğiz. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Gacha Milkshake, Eğlence Zamanı, Borohan FPS, Dibuse, Kompapas, Berat Çoban HD'ydi. Evet sevgili dostlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, videoyu yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Akşam 9 gibi Alman bir adamla köpeğiyle birlikte yürüyüşe çıkmak ister. Köpeğiyle birlikte akşam karanlığında dolaşırken yollarını kaybedince kendilerini uzak bir dağın önündeki mağarada bulurlar. Adam köpeği de yanında olmasına güvenerek el fenerini açıp mağarayı araştırmaya girişir.
Out. Come here. Come on. Come on. Go.
Mağaraya gitmeye karar verene kadar sadece çoğunluğuyla uyuyan yarasalarla karşılaşan adam hiçbir şey görmedi.
Stay behind me. What the fuck is that? Oh shit. Go, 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 go. Come on, Missy. Come on, Missy.
O yuvarlak şeyin içerisinde bir şeyle karşılaşır ve korkan adam ve hemen karar vermesi gerekir. Hemen kaçmayı seçen adama sorulan en çok soru ise köpeğinin neden havlamadığıdır. Adamın cevabı ise köpeğin eğitimli olduğudur.
What the fuck is that?
Oh shit. Go, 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 go. Come on. Come on.
Richard Robin adlı bir kişinin son zamanlarda gönderdiği bu video insanlık dışı bir yaratık. Varlığı hakkında insanları şüpheye düşürmeyi başardı. Richard her gece kuşları dinlemek için ormana giderken bir gece gittiğinde araçların arasında farklılık olduğunu sezer ve kamera görüntüleri almaya karar verir. Ama fazla bir şey göremeyen adam mutfağının dışına bakan bir kamera yerleştirmeyi planlar ve yerleştirir ve nihayet o sesleri çıkartan şeyi bulur.
Oh, there it is. There it is. I put the iPad in the window, and now this thing's coming up to the steps in my backyard, Mike.
What's coming up?
It's like a weird demonic looking thing, and it's like a human, and it's all scratched down. And this is the second time this happened this week. And as I'm talking to you, this is all I'm recorded, and it doesn't see me. I'm in that, you know, that sunroom.
Try to record it?
You're on record. It's everything's recording now. I can see the thing. It's like looking around weird.
Is it you're recording the video?
Yeah, right now it's on the video. It doesn't see me. I'm sitting back, but I can still see out the window really good. You should see.
Can't hear you?
No, it can't. But it's looking around like something out of a weird sci-fi movie. This thing is freaky. Oh my god. Like a gargoyle. It's like a gargoyle, man. And it's like 35 feet away, and it came out of those weeds.
Let's pray.
You know what I'm talking about?
Mm-hmm.
It's a plant.
On the left side? Or by the right?
Looking out.
On your backyard?
Yeah, on the right side, there's the weeds there going down that sidewalk. It's looking, oh my god. Oh my gosh. Dude, this thing is weird. And then it goes back. It just went back. It dove back in. It like wobbled back in. I can't even explain it.
Went back in the weeds?
Yeah, like it knows something's going on. I got it now. I got it on tape.
We'll call upon
Oh my god, there it is, Mike. It came back. Oh my gosh.
Jesus' name. I command you to go in Jesus' name. Be gone.
This thing is looking weird. Oh my gosh. Oh my gosh. It knows something's going on, man. This thing is, oh my gosh. Oh my.
Oh my gosh, I don't know what happened. We got disconnected. I even called the minister.
Richard'a bu videolar sorulduğunda bir sürü kanıt sunmaya çalışsa da, hatta polis raporu bile yapmış olsa da hiçbir şeyi kanıtlamayı başaramadı. Polis onun deli olduğunu düşünüyordu. Sizce gerçekten de olabilir mi? Yorumlarda tartışabilirsiniz. Endonezya'da yılan ve timsah eğitmeni olarak çalışan adam bir süre önce internette bir video yükledi. Videoda egzotik hayvan bulmak için ormanı araştırıyordu. Ama çok farklı bir şey buldu. Ekibi ise başta bir şey fark etmediklerini söylüyor.
Aduh.
Fark ettikten sonra kaçan grup daha sonra röportajlarında keşke kaçmasaydık ve biraz daha araştırsaydık diyor.
Ih, apaan? Ih.
Apa itu?
Hilang, hilang, hilang.
Apaan itu, Pak?
Lu lihat ya tadi, Pak?
Lihatlah. Merinding, Pak.
Nah, kan tuh. Gua nggak lihat itu. Nggak ada gua lihat apapun. Pas gua noleh ke kanan, ada yang lari.
Berani, Pak. <laughs> Ngeri, Pak.
Birçok insan böceklere karşı sahip oldukları fobilerden dolayı müzdarip veyahut bazıları ise sadece örümceklere karşı aşırı korku duyar. Araknofobi olarak adlandırılır bu durum. Şimdi göreceğimiz şey ise korkunç organizmanın sadece uçmasını sağlayan kanatları değil, üzerinde yürümesini sağlayacağı tüylü ayakları da var. Dev bir melez güve ya da bundan çok farklı bir şey. Georgie adlı bir YouTuber öğleden sonra dolaşmak için çıktığı Mississippi ormanlarında yaban domuzları ve bir sürü canlıyı görür. Aniden yanından birkaç ağaç sesi duyunca bunların büyük ihtimal domuz olacağını düşünen adam kafasını çevirerek baktığında gerçekleri gördü ve kayıt altına almaya başladı.
Videoda görülen şey dev bir maymun ve ağacı yırtıyor gibi. Georgie o sırada hareket etmemeye ve ses çıkartmamaya çalıştığını ama Georgie korkusuna dayanamayarak kaçmaya başladığını söylüyor. Bazıları bu videoya inansa bile çoğunluk gerçeğe yakın bir kostüm olduğunu düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamlılığı için sizlerden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu tarz videoların devamlılığı gelecektir. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.